Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bitcoin'in fiyatında önümüzdeki günlerde gerçekleşecek hareketliliği merak ediyorsanız, hedef noktalarını öğrenmek istiyorsanız bu video tam size göre. Yine dop dolu bir içerik, çeşitli kritik analizler hazırladım sizler için arkadaşlar. Bunların her bir tanesine teker teker değineceğiz. Öncelikle analizlere başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, alta yorum yazmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Ve hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar birinci masada olan senaryolarımızdan bir tanesi Broadening Bottom, alçalan takoz formasyonu. Şu anda günlük bazda Bitcoin 46.830 bandında ilerliyor arkadaşlar. Buradaki Broadening Bottom, yani aslında alçalan takoz formasyonuna baktığımızda burada hali hazırda üst bandta bir direnç noktası, alt bandta bir destek noktası olduğunu görüyorsunuz. Fiyat burada bu destek ve direnç noktası arasında hareket ediyor. Hareket ettikten sonra burada Bitcoin'de gördüğünüz üzere bakın öncelikle bir test noktası geliyor. Direnç noktasını kırmak adına bakın burada bunu Bitcoin kıramıyor. Aşağı yönlü salınım geliyor. Yine bunun ardından alt bandda güçlü bir destek noktası buluyor. Bakın hemen burada da bunu görebilirsiniz. Daha sonra üstteki direnç noktasını Bitcoin kırdıktan sonra buradaki Broadening Bottom formasyonu bunu tekrardan test etmesi gerekiyor ve test ettikten sonra bu formasyon aktif hale geliyor arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e dönecek olursak bakın hemen şurada Bitcoin bunu tekrar retest ediyor. Retest ettikten sonra bu alanı, yani üstteki direnç noktasını 42.400 seviyesini kırıyor arkadaşlar. Bunu kırdıktan sonra da formasyon aktif hale geliyor. Peki bu formasyonla önümüzdeki fiyat hareketi ne olacak diye soracak olursanız formasyonda şöyle çalışıyor arkadaşlar. Direnç noktasındaki son dokunuştan sonra aşağıda destek noktasına kadar gelecek olan alan bizim için hedef noktası oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunun hemen üstteki direnç noktasına koyduğumuzda bakın şöyle formasyonu oluşturalım. Formasyon çalışması halinde ki şu anda aktif halde çünkü üstteki direnç noktasını kırdık. Önümüzdeki hedef noktası arkadaşlar 56.400 seviyesi olduğunu belirtmek istiyorum.
Şöyle burayı belirteceğim. Şöyle bir çizelim arkadaşlar. Şimdi her videomda olabildiğince açık olmaya çalışıyorum. Şunu paylaşayım. Şimdi burada beklediğimiz bu formasyonun çalışmasıyla beraber beklediğimiz hareket şu değil arkadaşlar. Zınk yukarı doğru bir hareket değil. Şurada bir aynı kanal içerisinde bir fiyat oynaması ve yukarı yönlü fiyatın devam etmesi aslına bakarsanız. Yani şöyle aktarayım. Buradaki yükselen kanal içerisinde arkadaşlar bakın şöyle çizeceğim. Buradaki yükselen kanal içerisinde fiyatın gidip gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla ilk etapta bu senaryonun çalışması masada arkadaşlar. Bunu destekleyen bir diğer analizi paylaşıyorum şimdi hemen hızlıca sizinle. Buradaki analiz ise arkadaşlar Bump and Run Reversal Pattern. Bunu çeşitli detaylı incelemelerde bulundum bir önceki videolarımda. Buradaki formasyon nasıl çalışıyordu arkadaşlar? Hali hazırda yine günlük bazda inceliyoruz bunu bakın. Aşağı yönlü bir trend kırılımı vardı. Aşağı yönlü hareket. Buradaki sarı çizgimiz. Burada Bitcoin bunu çeşitli defa kırmaya çalışıyor. Bakın birincisi şurası. Bakın buradaki alan. Kıramıyor. Aşağı yönlü salınıyor. Tekrardan bir yukarı yönlü hareket geliyor. Tekrardan kıramıyor ve tekrar aşağı doğru çakılıyor. Burada bump aşaması arkadaşlar. Bump aşamasından sonra tekrardan bir retest. Bu direnç noktasını kırmak adına düşen trendi. Bu alan burası bakın şu nokta itibariyle kırılıyor. Kırıldıktan sonra da masada bump and run reversal pattern çalışır duruma geliyor. Bu paterne göre neydi arkadaşlar? Düşüş trendini Bitcoin kırıyor. Buraya bir destek noktası haline getiriyor ve hemen bunun ardından uphill run senaryosu devreye giriyor arkadaşlar. Burada birebir başarılı modelle çalıştığını görüyorsunuz. Dolayısıyla bundan sonrası uphill run formasyonu yukarı yönlü devam edecektir. Bu dolayısıyla bunun çalışması ile beraber arkadaşlar buradaki broadening bottom senaryosu, yani aslında alçalan takoz senaryosu da aktif halde masada, bunu söylemek gerekir. Her iki formasyonu destekleyen bir diğer analize gelecek olursak arkadaşlar, bu analizde de size On Balance Volume indikatörünü tanıtacağım arkadaşlar. Dün de bir indikatör daha tanıtmıştım size hatırlarsanız. Bugün de OBV yani On Balance Volume indikatörünü tanıtacağım. Bu indikatör arkadaşlar Bitcoin fiyatındaki alış ve satış baskısını ölçen bir indikatördür arkadaşlar. Ve bunu Bitcoin fiyatıyla birebir örtüştüğü birleştirdiğimizde arkadaşlar karşılaştığımız senaryo aslına bakarsanız bu. Şimdi bakın OBV indikatörü için bir trend çizgisini çizdiğimizde yükseliş trendini arkadaşlar şunu göreceksiniz. İlk etapta buradaki kritik nokta şu. Bakın OBV indikatörü ne zaman dip noktasına ulaşıyor. Bu dip noktasından sonra arkadaşlar yukarı yönlü bir momentum gerçekleşiyor. Bakın yine burada da aynı case söz konusu. Fiyat geliyor. Burada fiyat geldikten sonra OBB'nin dip noktasına arkadaşlar yine aynı şekilde üst tarafta Bitcoin fiyatı üzerinden inceleyecek olursak fiyat aynı şekilde bakın burada da diplemiş durumda. Bakın OBB ile birebir örtüşür bir patern içerisinde ilerliyor. Yine aynı şekilde bakın buradaki Mart döneminde 2020 OBB indikatörü trendin dip noktasına geliyor. Dip noktasına gelmesiyle beraber fiyat aynı şekilde çakılıyor arkadaşlar. Burada bugün içerisinde olduğumuz case'de ise bakın burada Mayıs itibariyle dip noktası onaylanmış oldu arkadaşlar. Her iki defada da. Dolayısıyla bundan sonra yukarı yönlü boğa hareketinin devam edeceğini, bu rally'nin aslında henüz bitmediğini bu bizim ana göstergelerimizden bir tanesi arkadaşlar. Bakın şurada fiyat dibe geliyor. Dibe geldikten sonra yukarı yönlü bir hareket. Aynı şekilde bakın burada OBB indikatörü en alt noktaya ulaşıyor. Bakın şurası hemen bunlardan yukarı yönlü bir hareket. Bakın aynı şey Bitcoin'in fiyatında paralel şekilde ilerliyor. Bakın bir önceki dönemlerde de. Burada gelecek olursak 2020 Mart döneminde indikatör bandın alt noktasına değiyor. Bunun ardından yukarı yönlü hareket arkadaşlar. Burada da şu anda günümüzde baktığımızda yine OBB indikatörü dip noktalarda, bunlardan kafa yukarı yönlü kaldırıyor. Bakın burada olduğu gibi. Dolayısıyla fiyatta da yukarı yönlü bir rally'nin geleceği habercisidir arkadaşlar bu. Şimdi Bitcoin'in haftalık ölçekte bakacak olursak arkadaşlar burada da senaryo aslında bir önceki senaryoları da birebir destekler durumda. Hali hazırda Fibonacci 0.5 noktasıyla karşı karşıya olduğumuzu görüyorsunuz. Bu nokta dünkü videomda belirtmiştim. Şu anda Bitcoin için çok önemli bir aslında destek noktası, direnç noktası şeklinde çalışıyor. Dolayısıyla bu alanın kırılması bizim için kritik bir önem seviyesinde arkadaşlar. Bakın burada hali hazırda bu alan bir destek noktası haline çalışmış. Dolayısıyla Bitcoin'in bunu destek haline getirmesi burada güçlü bir geri dönüş için bir alan yaratmış olacak. Keza bakın burada da şöyle yapalım hatta. Bakın burada aynı şekilde 0.5'ten bir red yemişiz arkadaşlar. Dolayısıyla bu alanın kırılması bizim için birinci fazlardan bir tanesi. Bir sonraki fazda ise geleceğimiz hedef noktası 0.618 Fibonacci arkadaşlar. Burada 51.100 seviyesi olduğunu söylemek gerekir. Bu alanı İlk etapta Bitcoin'den beklediğimiz hareket şu arkadaşlar. Yukarı yönlü 0.5 Fibonacci'nin kırılması, kırıldıktan sonra bu alanın bir destek halinde retest edilmesi, retest edildikten sonra yine hedefe doğru yani 0.618 51.000 noktasına doğru kendini roketlemesi arkadaşlar. Oldu da bir geri çekilme oldu. Herhangi bir satış yedi arkadaşlar. Burada bizim için hiç sıkıntı değil. Karşılaşacağımız en büyük desteklerden bir tanesi arkadaşlar buradaki Fibonacci 0.386 yani 42.571 dolar arkadaşlar bizim için önemli bir destek noktası haline gelecek. Keza bakın şurada aynı dönemde şunu silelim. Bu alan bizim için bir destek noktası olarak daha önceleri de çalışmış. Dolayısıyla bu arkamızda arkadaşlar sağlam bir kale olarak duruyor. Hiç sıkıntı değil. Bundan sonra Bitcoin fiyatlamasının yukarı yönlü olacağını inancım benim tam. Bunu zaten şuradaki broadening bottom ve yine bump and run reversal pattern ile birebir destekliyoruz. Yine ekstradan OBV indikatörüyle de bunu beslemiş olduk arkadaşlar. Şimdi farklı bir ölçekte yine bakacak olursak bu haftalık ölçekti. Haftalık ölçekte her şey okey görünüyor. Yine 4 saatlik grafikte inceleyecek olursak arkadaşlar şimdi yine Fibonacci 0.5 noktası burada bizim için önemli bir destek olarak görünüyor arkadaşlar. İlk etapta karşılaştığımız engel şurada aslında 4 saatlik grafikte Fibonacci 0.786 yani 47.646 noktası bizim için önemli bir kırılması gereken bir direnç noktası arkadaşlar. Bakın şurada hali hazırda buradan bir red yedik. Red geldikten sonra aşağı yönlü bir salınım geldi. Şimdi tekrardan yukarı yönlü bu alanı fethetmeye çıkıyor Bitcoin. Bunun ardından burada sizinle paylaşmak istediğim çok önemli bir nokta var. Şunu şöyle yapalım. Bakın şöyle bir kanal çizdim. Bu kanal içerisinde fiyatın bundan sonra beklediğimiz çok önemli bir hareket var arkadaşlar. Bunu şöyle çizeceğim size bakın. Şu birinci omuz baş kısmı. Bakın şurası. Şurası da arkadaşlar aslında W formasyonunu şekillendiğini görüyorsunuz 4 saatlik formasyonda. Şimdi buradan da çizgi çekecek olursak bizim hedef noktamız boyun çizgisi itibariyle arkadaşlar bakın şurası bu alanında kırılmasıyla beraber bakın Bitcoin'in fiyatlayacağı nokta yine bir önceki formasyonlardaki hedef noktasıyla birebir paralel arkadaşlar. Bakın şöyle işaretliyorum. 51.000 noktası bizim için hedef noktası olarak görünüyor. Buradaki ters W formasyonuyla beraber omuz baş omuz formasyonu birebir çalışması halinde bakın yukarı yönlü hafif oluşmaya başladı zaten. Buradaki 48.000 tekrardan test etmemiz halinde bu formasyonda aktif hale gelecek. Bugün için paylaşacağım önemli kritik analizler bunlar. Videoyu faydalı ve eğitici bulduysanız paylaşmayı, Bunun ardından destek olmak adına abone olmayı ve like butonunu kırmayı unutmayın diyorum. Değerli yorumlarınızı altında bırakmayı unutmayın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle arkadaşlar. İyi bir hafta olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.